Benim adım Ömer'di. Bir kıza aşık oldum. Eyşan. Beni aldattı. En iyi arkadaşlarım da Cengiz ve Ali. Beni kandırdılar. Üçü birlikte. Bir suç işleyip üzerime yıktılar. Ben hapse düştüm. Onlar zengin oldular. Ama ölmedim. Geri döndüm. Hapiste tanıdığım biri beni baştan yarattı. Onun yardımıyla hapisten kaçtım. Kendime bir ekip kurdum. Yeni adım Ezel. Aralarına sızdım. Ali'nin düşmanı oldum. Cengiz'i kendime arkadaş, Eyşan'ı da kendime aşık ettim. Zor oldu. Çünkü ben de insanım. Eski aşkımı da, eski arkadaşlarımı da unutamıyorum bazen. Sonra elime bir kaset geçti. İstesem şimdi hepsini hapse attırırım. Ama yapmadım. Çünkü benim yaşadıklarımı yaşasınlar istiyorum. Ali ve Eyşan'ı kendi yanıma çektim. Cengiz'i aradan çıkaracaklar. Ama Cengiz benden şüphelenmeye başladı. Olsun. Hiçbiri daha bilmiyor. Ortada bir otel falan yok. Hiçbiri daha gerçek planımı bilmiyor.